Merhabalar. Bugün size Sindirella çiçeğini anlatacağım. Sindirella genellikle yarı gölge veya hafif güneş ışığı alan yerleri tercih eder. Doğrudan güneş ışığına maruz kalmamalıdır. Aksi takdirde yaprakları yanabilir. Sindirella çiçeği için hafif, iyi drenaj sağlayan ve humuslu bir saksı karışımı uygun olacaktır. Saksının altında fazla suyunun birikmesini önleyen delikler olmalıdır. Toprak yüzeyi kurumadan önce sulama yapılmalıdır. Aşırı sulamaktan kaçınılmalıdır. Çünkü köklerin çürümesine neden olabilir. Sindirella çiçeği yüksek nem seviyelerini tercih eder. Bitkinin etrafına nemli çakıllar veya bir nemlendirici koyarak nem seviyesini artırabilirsiniz. Oda sıcaklığında on sekiz yirmi dört derece bulundurulmalıdır. Soğuk havalarda bitkinin zarar görülmemesi için korunmalıdır. Çiçeklenme döneminde hafif bir çiçek gübresi verilebilir. Ancak aşırı gübrelemeden kaçınılmalıdır. Fazla gübre bitkinin yapraklarını yakabilir. Bitki sıvı besinin arkasında yazan talimatlara uygun şekilde verilmelidir. Solmuş çiçek başlıklarını düzenli olarak temizleyerek yeni çiçeklerin gelişimini teşvik edebilirsiniz. Yapraklarda görülen kurumuş veya hastalıklı kısımları temizleyerek bitkinin sağlığını korursunuz. Bitkiyi doğal yaşam alanlarında yetiştirirken bitkilerin korunması önemli olduğunu unutmamak önemlidir.